Sevgili izleyiciler, şimdi Van'da bitmeyen yol çilesini ekranlara getireceğiz sevgili izleyiciler. Evet, e, yol çilesi derken e, neden bahsettiğimi anlıyorsunuz sanırım. E, az önce bu haberin başlığını okurken e, arkadaşlarım geçti mi başlığı bilmiyorum ama ben hemen sizlere aktarayım. Van'daki bitmeyen yol çalışmaları. Biliyorsunuz e, sevgili Şilan Hacı Yusufoğlu kardeşimizin hazırlayıp sunduğu Bitmeyen Yolculuk programı var. Bitmeyen Yolculuk programını acaba buradan mı esinlendi diye düşünmek lazım VanGölü T V bu ismi verirken. Ee, aslında e, çok esinlenebilecek de bir durum maalesef. Bitmeyen yolculuğun kelime olarak öyküsü, manası çok daha fazla. Bitmeyen yolculuk çok anlamlı. Bitmeyen yolculuğun temel aslında ifadesi şu: hayat bir yolculuktan ibarettir ve bu yolculuk bitmeyecek. Bitmeyecek olan bir yolculukta hayatın hiçbir noktasında hiçbir insanın pes etmemesi gerekiyor sevgili izleyiciler. Mücadele istikrarlı bir şekilde devam etmeli. Mücadele, mücadele, mücadele sevgili izleyiciler. Direnmek, yani sabır direnmek ya, direnmenin en önemli unsuru çok doğru, bilinçli bir yol haritası önünüze koyarak direnmektir. Ve yolculuk da aslında böyledir. Ama bu yolculuk bir tarafa dursun, Van'daki yolculuk değil, çile, yol çilesi. Yani e, pandemi sürecinde durdu, durdu, vatandaş o kadar tepkili ki e, bu yıl çok fazla kar da yağmadı. Neden sevgili izleyiciler yollar yapılmadı diye vatandaş feryat ediyor. Aslında isyan ediyor sevgili izleyiciler. Bu isyanı vatandaşların haksız mı? Kesinlikle vatandaş haksız değil, haklı. Yollar toz duman, yollar darmadağın, araçlar bir taraftan geçemiyor, tek şeride döndü. Yani esnaf perişan, toz duman, esnafın dükkanına giriyorsunuz bir başka. Hakikaten nasıl bir şehirde yaşıyoruz dercesine sorulacak bir soru. Yetkililer ihale yasasından geçen e, İpekyolu Belediye Başkanı Sayın Sinan Aslan e, burada canlı yayın konuğumuzdu. Şöyle bir ifadede bulundu. Vatandaştan özür diliyoruz. E, esnafımızdan özür diliyoruz. Ne derlerse haklılar. Onları zor durumda bıraktık. E, ihaleden kaynaklı olduğunu söyledi. İhale yasasının işte düzenlemesinden bahsetti. Böyle de bir ihale yasasında hata varsa Ankara'ya hemen aktarılmalı. Ankara bu hatayı düzeltmeli. Bununla ilgili ayrıca okullar üzerinden de bir şey söyleyeceğim. Önce haberimizi izleyelim.
Van Büyükşehir Belediyesi'nin yol çalışmaları devam ediyor.
Yapılan çalışmalardan ötürü kentin bazı caddelerinde yollar ya trafiğe tam kapatılmış ya da tek şerit üzerinden geçiş sağlanıyor. Çalışmaların yapıldığı Zübeyde Hanım Caddesi, Yeni Yol mevki ana arter ve yaya trafiğinin yoğun olduğu yerler olması dolayısıyla buradaki esnaflar durumdan muzdarip olduklarını söylüyor.
Şimdi yol çalışması yapılıyor. Aşağıdan başladılar. Yani oraya bitirselerdi, buraya gelselerdi gene kabulümüzdü ama şimdi her tarafa birden başlıyorlar. Sonra biz iş yapamıyoruz. Üç gündür burası böyle. Üç gündür dükkanıma giren bir Allah'ın kulu yok. Yani ben bundan şikayetçiyim abi.
Evet du heyve sê heyve em her roj cilkê xwe şon nav toz xebere ne ne riya me çêdike ne dûş ketin. Avê jî rê nake. Ne ez heta êvar kîlo îvkê nafiroşim, deh piçûkên me hene em para çînin em nanim kerin rê çêdikin. Tamam çeken azar azar çeken temiz temiz çeken hol me nekena. Eve eve du heyve em vê xebarê da, vê toz xebarê da. Da parê da ba bila daba me me xwarba, daba vêgiya xwe, daba qerê xwe, daba esnafa, esnaf perişan e. Zaten em sê heyva qepalî bû, çar heyva qepalî me sazê jî neke abi.
Aynı zamanda Kocaeli Parkı, yeni ve eski TOKİ kavşağına kadar olan yolunda uzun zamandan beri trafiğe kapalı olması hakkında da vatandaşlar yetkililerden bir açıklama bekliyor.
Fakat bakıyoruz hani e, ne bir trafik polisi ne bir e, zabıta trafik e, hiçbiri yok burada. E, muhatap alınacak bir görevli de yok. Sadece çalışanlar dışında. E, böyle gelişi güzel bir e, çalışma olamaz bence.
Biz esnaf olarak burada zorlanıyoruz. Ee, eğer sesimizi duyan varsa, eğer gerçekten bu konularla ilgilenen varsa, e, yollardan çok esnafın derdini dinleyip ona ani çözümler bulması lazım. Böyle sadece söylemde değil. O açıdan esnafın zor durumda olduğunu görmeleri lazım. Esnafa el atmaları lazım.